Değerli dostlar, kendinize yapılmasını istemediğiniz bir şeyi kesinlikle başkasına yapılmasını istemeyin. Dünyada hiçbir başarı yoktur ki darbeyle gelip o ülkeye refah ve huzur getirsin. Ne olursa olsun, özellikle bin dokuz yüz yetmiş darbesini on yedi on sekiz yaşında yaşamış, on iki Eylül darbesini tamamen içinde bulunmuş bir kişi olarak ister askeriyeden gelsin ister gelmesin, ne olursa olsun bu ülkede demokrasiyi yok etmeye kalkışacak her şeye karşı da kesin karşı durmamız gerekmektedir. Böyle bir yağma yoktur. Oyla gelen oyla gider. Hiç kimse bu gelsin de ondan ben faydalanayım demesin. Döner döner sap size döner, keser de size döner. Böyle bir dönemde ne olursa olsun sakinliğimizi koruyalım. Asker de bizim, Mehmetçik de bizim, vatandaşımız da bizim. Türkiye dört tarafı kuşatılmış, terör belası içerisine sokulmuş, maalesef hiçbir devletin kendisinden başka dostu olmadığı ispatlanmış bir coğrafyadayız. Emperyalist güçler tarafından memleketin her tarafı toprakla işgal değil ama bu şekilde işgal edilmeye düşünüldüğü bir ortamda bizim ne olursa olsun bizden başka bize dost yoktur. Bizim Suriyeliler gibi alacak bir başka ülkede yoktur. Bizim Türkiye sınırlarını aşıp kaçacağımız başka da bir ülke yoktur. Benim en çok gideceğim yer buradan Edirne olur, bu taraftan da İstanbul, bir de hanımın memleketi İzmir olur. O bakımdan bu son günlerde yaşanan olaylara herkes soğukkanlı bir şekilde yaklaşsın, samimi bir şekilde yaklaşsın ve hiçbir zaman içinde demokrasiden vazgeçmesin. Biz de bir belediye başkanı olarak demokrasiyle geldiysek, vatandaşın vermiş olduğu her şeye saygı duyuyorsak, her şeye de bu çerçeve içerisinde bakmak gerektiğini hissediyorum. O bakımdan bu düşüncelerimi de ana konumuza geçmeden evvel söylemiş oldum.